Kızım, neden ayakta yiyorsun? Otursana.
Geç kaldım nene. Şunu da alayım.
Hı, hadi afiyet olsun size.
Sen ye bari, ye gel.
Günaydın dayı.
Günaydın, günaydın. Ben biraz daha geç kalkarsın sanaydım. Gece epey geç geldin çünkü.
He öyle oldu. Sen uyumadın mı?
Ben uykuyu çoktan sattım.
Hazan Hanım'a bakmaya gittim. Merak ettim ne yaptılar diye.
İyi etmişsin.
Alo.
Ferhat, e, ben Hazan. Telefonu tarihten aldım da.
İyi ettin, iyi ettin.
E, cüzdanını düşürmüşsün de bizde.
Arasında bir mektup olacaktı.
He, evet, e, öyle bir şey vardı. Mektup herhalde. Benim şimdi okula gitmem gerekiyor. Geç kaldım. Ben nasıl yapalım? Yani getirmek isterdim ama.
Yok yok, gerek yoktu. Ben okula gelir alırım.
Tamam. O zaman orada görüşürüz.
Görüşürük.
Bu beyefendi.
Tamam. Teşekkür.
Ferhat.
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakma böyle zamansız geldim. Nasılsınız Hazan Hanım?
Hazan diyebilirsin.
Peki Hazan. Sen gelebilirsin deyince böyle dersin ortasında pat diye geldim.
Yok, önemli değil. Cüzdanın.
Sağ ol.
Cüzdan önemli değil. Kimliği de çıkartırdın ama
İçindeki önemli. Mektup.
okumadım.
Okumadığını bilirim. Zeynep'ten.
Tahmin ettim.
O zaman
Ferhat! Kardeşim tebrik ederim. Amca oldun. Yani baba oldun. Hem de Zeynep'ten. Senin rapordan haberin yok mu yoksa?
Ferhat, Ferhat bırak. Ferhat okuldayız, bırak. Ferhat. Ferhat. Bırak. Ferhat bırak lütfen, okuldayız, yapma. Ferhat.
Okuldayız Ferhat. <laughs> Ne yapıyorsun kardeşim? Bak burada iki kardeş bir şey konuşuyor.